Merhaba sevgili izleyiciler. Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Bizim konuğumuz da buna çok uygun, çok değerli bir isim. Profesör Doktor Ayfer Haydaroğlu. Kendisi radyasyon onkolojisi uzmanı. Bizimle meme kanseri hakkında konuşacak. Ona soracağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Meme kanserinden korunmak mümkün mü diyelim?
Elbette, neden mümkün olmasın? Eğer meme kanserine neden olan etkenleri ortadan kaldırırsak veya kaçınırsak elbette ki korunmak mümkündür. Meme kanserine neden olan etkenlerin bir kısmını değiştiremiyoruz. Örneğin genetikse, öyle bir ailede içinde doğmuşsak ama yine çaremiz var, yine bir takım tavsiyelerimiz var. Bir de hayat biçimi değişiklikleri, hayat biçiminde yapılan yanlışlar var. Onları da düzeltirsek yine belli ölçüde korunma sağlamamız mümkün olabiliyor.
O zaman spesifik sorular soralım. Meme kanserinden nasıl korunabiliriz?
Meme kanserinden korunmak için yapmamız ve yapmamamız gereken şeyler var. İlk önce 20 yaşından sonra her ay her kadın kendi kendine meme muayenesi yapmalı, memesini, vücudunu, bedenini tanımalı. 40 yaşından sonra 2 yılda bir eğer riskli değilse, riskli bir kişi ise birinci derece akrabalarında eğer meme kanseri varsa hemen riskli sınıfa giriyor. O zaman 30 yaşında her yıl meme kan kontrollerini yaptırmalıdır.
Bunun dışında alabileceğimiz önlemler nelerdir diye soralım.
Tabii, elbette var. Yaşam biçimi önerilerimiz var. Bir de riskli hastalar için özel önlemlerimiz var. Önce riskli hastalardan başlayalım. Ailesel bir takım çok meme kanserleri varsa, bunu derken anne, kızı, kız kardeş, teyze, hala, büyük anneleri kastediyoruz. Eğer varsa o zaman yapması gereken şeyler meme kontrollerini daha erken yaşta başlamaktan başka, bu gibi kişiler alkol ve sigara tüketiminden kaçınmalı, ekstra hormonlar kullanmamalı, östrojen hormonları, uzun süreli doğum kontrol hapları kullanmamalı ve puberte çağında bu kişilerin kızları Ağır spor ya da bale yapmalı. Şimdi diyeceksiniz ki neden?
Neden?
<laughs> Neden? Evet. Çünkü fazla aktivite östrojeni baskılıyor ve kan dolaşımını hızlandırıyor. Sürekli vücudumuzda kanser hücreleri üretilebilir ama bağışıklık sistemimiz bunları yok eder. Ama eğer hareketsizsek, kan dolaşımımız yavaşsa bu hücreler çok daha rahat bir yere oturup yerleşebilir. O nedenle ne kadar hareketli olursak o kadar iyi. Çünkü doku oksijenlenmemiz artar, dinçleşiriz, bağışıklık sistemimiz güçlenir ve sonunda biz meme kanserine karşı daha dirençli oluruz.
Çok teşekkür ederim. Çok önemli bilgiler bunlar. Peki, bir de şu, yaşam biçimi dediniz, çok önemli dediniz. Meme kanserinden kaçınmak için neler yapmalıyız? Meme kanseri olmamak için yapabileceklerimiz var mıdır?
Evet, diyelim ki risklisiniz ve mutasyonunuz var. %80 meme kanseri olacaksınız. Ama kanser olmayı beklemeye gerek yok. Yani eğer siz memelerin içini uygun yaşınızda boşaltıp ondan sonra protez taktırırsanız eskisinden güzel memeleriniz olur. Hem de meme kanseri riskinden kurtulursunuz. Yani her şeyin bir çaresi var ama bilinçli olmak ve bu tavsiyelere kulak vermek gerek. Bir de kaçınılması gerekenlerden başka yapmamız gerekenler var. Düşük yağlı diyet öneriyoruz. Akdeniz tipi beslenme öneriyoruz. Çünkü ağır yağlı, ağır proteinli beslenmeler meme kanseriyle ilişkili bulunmuştur. Sebzeli, meyveli, bol vitaminli sebzeler, meyveler, Akdeniz tipi beslenmeler meme kanserinden korunmada oldukça etkili oluyor. Ama tabii ki alkol ve sigaradan kaçınmayı her fırsatta söyleyelim. Çünkü alkol çok çok önemli bir şey. Östrojen salınımını arttırıyor. Östrojen de meme kanseriyle çok ilişkili. %70 meme kanseri hormon fazlalığına bağlı olarak oluşuyor. O nedenle alkol çok çok zararlı ve alkolün bir kadeh her gün içilse bile meme kanseri riskini arttırıyor. Alkolü miktarı arttıkça kanser riski daha fazla oluyor. Hele alkol sigarayla birlikte tüketiliyorsa meme kanseri riski daha çok. O yüzden meme kanseri geçirenler Özellikle dikkat etmelidir ya da riski çok yüksek olanlar alkolden sakınmalıdır.
Uyarı olsun izleyicilerimize.
Evet, evet.
Hocam stres çok konuşuluyor. Stres etkili mi kanserde, meme kanserinde?
Evet, evet. Bunun üzerinde duralım. Güzel bir konu, güzel bir soru. Şimdi stres bizim bağışıklığımızı azaltıyor. Bağışıklık hormonlarımızı azaltıyor ve biz stresle birlikte bu etkiden dolayı kanserleşme daha fazla olma olasılığı oluyor. Yani ben diyorum ki herkese kafanıza tokadan başka bir şey takmayın. Yani bir takım evhamlar, bir takım sıkıntılar, üzüntüler kahrından kanser oldu derler. Yani bu direkt elbette ki kahrından olmadı ama etrafta sürekli kanser yapıcı etken var. Bir de kahrolup da bağışıklığı düştü mü işte o zaman kanser ortaya çıkabiliyor. O nedenle çok fazla da bir şeyleri takmadan sıhhatli bir şekilde uygun koşullarda yaşamak en güzeli.
Çok güzel anlattınız. Çok dinamik, enerjik anlattınız. Biz de çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Meme kanseri farkındalığına dikkat çektiğiniz için. İyi ki varsınız hocam.
Ay, çok teşekkür ederim. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Bunları söyleme fırsatını bana verdiniz.
Sevgili izleyiciler, radyasyon onkolojisi uzmanı Profesör Doktor Ayfer Haydaroğlu ile meme kanserini konuştuk. Meme kanseri farkındalık ayında izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.